Evet, Finans Merkezi'ne hoş geldiniz. Sevgili İpek'in de söylediği gibi değerli konuklarımız var ve her zaman olduğu gibi Profesör Doktor Burak Arzova da bizlere eşlik edecek. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, değerli konuklarımı takdim etmek istiyorum. Hadi Karasu, T G S D Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Doktor Can Fuat Gürlesel, T G S D Danışman efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, her ay e, sevgili hocam biz e, yalnız tek başıma e, tekstilcilerle, e, hazır giyimcilerle beraber bu tabloları yorumluyorduk. Şimdi değerli görüşlerinizi alarak isterseniz bu e, önemli de bir e, grafik e, seti olacak. Neden? Çünkü bir sene geride bırakıyoruz. Dolayısıyla e, iki bin yediden bu yana baktığımız vakit çok daha anlamlı ve e, grafiklerin e, daha fazla e, bilgiyi içerdiği bir döneme geldik. Bunu da özellikle sizle beraber yorumlamak istedik diyelim. Ve e, size bırakalım Can Bey. E, ilk olarak Bileşik Hazır Giyim Faaliyeti Endeksinde ne noktaya geldik yıl sonu itibariyle?
Evet, e, ana endeksimiz e, hazır giyimin tüm faaliyetlerinden bileşimiyle oluşan faaliyet endeksimiz yıl sonunu yüz otuz üç nokta otuz bir puanla e, kapattı. E, burada e, son iki yılki tabii eğilimi e, görmemiz açısından önemli. Bu sene e, faaliyet endeksi yüzde üç nokta dokuzluk bir artış gösterdi. E, sene başı veyahut da iki bin on aralığında yüz yirmi sekiz nokta kırk dörttü. Faaliyet endeksi genelindeki artışımız yüzde üç nokta dokuz, yüzde dört ile sınırlı kaldı diye değerlendiriyoruz. Halbuki e, iki bin on yılında e, faaliyet endeksimiz yüzde yirmi birlik bir artış e, göstermişti. Bu sene özellikle dikkat edecek olursanız Haziran'da bir de bir ara verimiz var yüzde otuz üç nokta otuz iki.
Evet.
Buraya kadar e, yükselmesine rağmen ondan sonra faaliyetlerdeki ivmenin yavaşladığını ki ay ay bunları da sizlerle tartışmıştık e, geçmiştiğimiz aylarda nedenlerini de değerlendirmiştik. E, yıl sonunda e, yüzde dörtlük bir artışla faaliyetlerde seneyi kapatıyoruz.
Evet. İsterseniz e, bununla ilgili detayları e, konuşacağız. Bir sonraki grafiğimizi de alalım çünkü çok grafiğimiz var.
Evet.
Evet, e, burada daha net bir şekilde biraz karışık gibi gözükmekle beraber ekrana yansıttığımız vakit daha net göreceğiz.
Evet.
Burada tek tek e, bölüyoruz Bileşik Hazır Giyim Faaliyet Endeksimizi. Bunların üzerinden gidelim. Sonra da Hadi Bey'e e, buradaki özellikle birkaç konu var ki e, onları yorumlamasını rica ederim.
Evet. Şimdi burada e, faaliyetlerimizi oluşturan alt unsurlardaki gelişmeleri değerlendirdiğimizde Bu seneki e, faaliyet endeksindeki sınırlı ölçüdeki artışa en yüksek katkıyı iç satışlardaki hızlı genişleme ki burada sarıyla işaretlemiş olduğumuz ve rakamlarda yüz otuz dokuz nokta doksan dokuzdan yüz yetmiş üç nokta seksen iki gibi yaklaşık yüzde yirmi beşe yakınlık bir iç satışlarda endekste büyüme görüyoruz. Bunun önemli ölçüde bu sene hazır giyim sektörünü sürükleyen unsur olduğunu görüyoruz. Buna mukabil ihracat ki çok önemli ana sürükleyici olarak nitelendiririz biz sektörde. Onun bu sene özellikle yılın ikinci yarısında ivme kaybettiğini ve geçen senenin altında bir seviyede kapattığını görüyoruz. Bu sene ihracat performansı faaliyet, sektörün genel faaliyetine katkı sağlamamış durumda.
Peki Hadi Bey, burada e, bir anlamda yani grafiklere baktığımız vakit e, sarı ve mavi olanlara, mavi olan ihracat, öbür e, sarı olan ihracat, e, iç satış düzeltiyorum.
İç satışlar.
E, burada birbirini sanki kompanse eden bir e, vaziyetleri de var. Yani evet. İhracat yapılamadığı vakit iç satış daha ağırlıklı olarak yapılıyor. E, bu acaba nasıl yansıyor firmalara? Ciro açısından ve karlılık açısından. Bunlar da gelecek mutlaka ama görüşünüz nedir?
Evet. Şimdi e, öncelikle e, Türkiye genelinde gördüğümüz e, geçmiş on yıllık gayri safi milli hasıla büyümesi ve ekonomik büyüklüğe baktığımız zaman Türkiye'nin hızla büyüyen hem bölgede siyasi ve ekonomik bir güç olduğunu net bir şekilde hissediyoruz. Ancak bu grafiklerde de gördüğünüz gibi iki bin yedi yılında ilk defa endeksi hazırladığımız tarihten bugüne kadar e, hazır giyim sektörünün e, bu anlamda rekabetçi gücünü çok koruyamadığını e, görüyoruz. E, zaten ihracat endeksine baktığımızda geçmiş e, bu dönem iki bin yedi ile iki bin on bir arasında e, sadece yüzde dört ile beş gibi bir e, ihracat artışı gözlemliyoruz. E, bununla beraber e, iç piyasadaki satışların daha yüksek olduğunu sizin de belirttiğiniz gibi arttığını görüyoruz. Şimdi ikiye ayırırsak, ilk önce ihracattan bahsedersek biraz sebeplere bakmak lazım. Bu geç, geçtiğimiz dönemde neler oldu diye. Ee, çok büyük ölçüde girdi maliyetlerinin, yani birkaç hem yurt içi hem de global anlamdaki tehditler ve etkileri, faktörleri dikkate alarak değerlendirmek istiyoruz. İç piyasaya baktığımızda, kendi dinamiklerimize baktığımızda bütün endeksleri Can Hoca analiz ettiğinde bize görüyoruz ki girdi maliyetlerimiz aşağı yukarı, sektörde de bunu test ediyoruz kendi rakamlarımızda yüzde altmışlara varan girdi maliyetlerine bir artış var. Finansman maliyetleri yaklaşık gene toplam içerisinde yüzde doksanlara varan e, artış göstermiş.
Çok önemli bir orandan bahsediyoruz, yüzde doksandan.
Evet, evet. E, aslında bizim satış fiyatımızı ve karlılığımızı etkileyen iki ana e, faktör.
Bu finansman maliyetleri dediğimizde neler giriyor bunların içine?
E,
Çünkü yani e, özellikle piyasalarda finansal kaynakların bol olduğu bir dönemden de geçtik.
evet.
Yani burada bir e, Enteresan durum ortaya çıkıyor.
Şimdi aslında şöyle, bütün maliyet açılımına baktığımız zaman görünen o ki, isterseniz iki kalem daha rakam var. Onları da söylersem
Tabii.
Tabii.
bütünleyecek bu söyleyeceğimiz, anlatacağımız konuyu. Fiyat artışlarımıza baktığımızda biz bu girdi maliyetlerindeki artış, finansman maliyetlerindeki artışla birlikte fiyat artışını ne kadar realize edebilmişiz diye baktığımızda bu da elli ile yetmiş arasında firmadan firmaya, ürün grubuna göre değişiyor. Bunun da yüzde otuzluk kısmı kur etkisi. Yani onu da net off ederseniz dipte hazır giyim üretiminin, üretimsel sanayi üretiminin yüzde beş azalma gösterdiğini aynı periyotta, istihdamın yüzde on altı azaldığını, karlılığın da yüzde on yedi düştüğünü görüyoruz. Şimdi bu bize ne söylüyor? Demek ki maliyetler anlamında rekabet gücü gittikçe zayıflıyor sektörün ve daha çok finansman ihtiyacına ihtiyacı duyuyor. Daha çok finansman ihtiyacını iki yönde, bir kendi finansman ihtiyacı dolayısıyla onun artması gereği dolayısıyla daha fazla finansman kullanıyor. Onun maliyetini yükleniyor. Bir de global piyasalardaki bu finansal kriz dolayısıyla piyasadaki daralmayla ve ödeme güçlükleriyle birlikte factoring veya sigorta, ihracat sigortasına yönelmeye başlıyor. Bu konuda biz T G S D olarak çok önemli bir çalışma yapıyoruz. Bu ikisini birleştirerek sektörün hizmetine sunmak için. Ama bu da bir maliyet günün sonunda. Yani hem kredileriniz artıyor, hem e, kullandığınız e, onu daha garantili bir şekilde peşine tahvil ederek e, vadenizi kısaltmak istediğinizde oluşan maliyetler e, toplam finansman maliyetinizi yükseltiyor.
Yani satışlardan, özür dilerim, satışlardan doğan gelirleriniz aslında maliyete yönelik olan o vadeyi karşılamıyor.
Evet, bir
Burada böyle bir temel herhalde sıkıntı var ki onun için factoring ya da diğer finansman kaynaklarına dönüşüyor.
Şu, şöyle söyleyelim, aslında bir fiyat iki boyutu var. Fiyat artışı, oluşan maliyet makası, yani kur geçtiğimiz altı yıl, yedi yıldaki kur makasıyla maliyet, kur ve maliyet arasındaki farktaki negatif değişim veya makasın gittikçe açılması dolayısıyla karlılık düşüyor.
Karlılık düşüyor.
İki, global piyasaların etkisiyle de vadeler uzuyor.
Evet.
Vadeler uzadığı gibi ihracatçı uzayan vadelerde endişeleniyor, ödeme problemi yaşayacak diye. Bu kez bunları erken tahsilata döndürmeye çalışıyor.
Nakde döndürmek istiyor.
Bundan kaynaklı. Ee, yoksa dönememesi değil. Aslında e, biraz daha e, tahsilatını eski vadelerine çekmeye çalışıyor. Çünkü yurt dışı piyasalarda tahsilat vadeleri gittikçe uzuyor.
uzuyor.
Nitekim burada e, yeşille göstermiş olduğumuz finansman endeksi ki sektörün e, kredi kullanımını gösteriyor, maliyetleri değil, mutlak kredi kullanımını gösteriyor. E, faaliyet endeksinde yüzde dörtlük bir artış olmasına karşın finansman kullanımındaki endeks yaklaşık yüzde otuz birlik bir artış göstermiş bu durumda. Bu da faaliyetler çok sınırlı ölçüde artmasına rağmen biraz evvel Hadi Bey'in bahsetmiş olduğu sektördeki o yapısal değişiklikler ve nedenlerden dolayı işletmeler, sektördeki şirketlerin işletme sermayesi ihtiyacı önemli ölçüde artıyor ve banka kredisi kullanımı da genişliyor.
Evet.
Bu da maliyetlere yansıyor.
Şimdi hızlı bir şekilde biraz vitesi de büyüterek devam edelim.
Evet.
Bir sonraki grafiğe geçelim.
Tamam.
Bileşik İthalat Endeksi.
Evet, bir de Bileşik İthalat Endeksini biz ayrı ve tek başına sunuyoruz.
Bir normalleşme var sanki orada.
Bir normalleşme var. Burada biliyorsunuz koruma önlemleri geldiği için alt endekslerin arasından çıkartarak tek başına izleyelim ve gelen koruma önlemlerinin etkisini görelim diye tek başına burada izliyoruz. Koruma önlemleri öncesinde bir zıplama olan Haziran ve Temmuz ayından sonra ithalatta bir normalleşme başladı. Fakat dikkat edecek olursanız geçen sene sonunun hemen hemen yakın, esasında bir yüzde sekiz altında bu seneyi kapatıyoruz. Bu da son birkaç aydır baktığımızda koruma önlemlerine rağmen esasında ithalatın yine geçen senenin son çeyreğiyle hemen hemen aynı seyreden bir büyüklüğe geldiğini bizi bize gösteriyor.
Gösteriyor. Peki bir sonraki grafiğe geçelim.
Burada da yine alt endeksler bu yüzün altında kalan endeksler olduğu için yine ayrıca değerlendiriyoruz. Sarıyla göstermiş olduğumuz sektördeki üretim endeksi, yeşille gösterdiğimizde istihdam endeksimiz.
İstihdamda iki bin ondan iki bin on bire geldiğimizde bütün bu oynamalara karşın sonuna doğru bir artış da var. Bu da enteresan.
Evet, evet, çok sınırlı ölçüde de olsa e, burada bir e, artışı yine görüyoruz mutlak rakamlar içinde. Üretimde ise buna mukabil e, bir gerileme var, düşüş evet. var. Bu seneyi e, düşüşle e, kapatıyoruz ki bunu şöyle karşılaştırmak lazım. Bu bizim TÜİK'in açıklamış olduğu sanayi üretim endeksidir. E, sanayi üretim endeksi tüm e, Türkiye genelinde yanlış hatırlamıyorsam yüzde sekiz nokta dokuz büyüdü. Ekonomik büyüme yüzde sekiz buçuklar gibi beklerken e, hazır giyim sektöründeki sanayi üretiminde e, maalesef e, negatif bir gelişme görüyoruz. Bir küçülmeyle karşı karşıya sektörde, üretiminde.
Evet, Hadi Bey, ekleyebileceğiniz bir şey var mı burada?
Ee,
Özellikle istihdam benim dikkatimi çekiyor.
evet.
Önemli bir maliyet unsuru çünkü.
Evet.
Ama buna karşın artması da e, enteresan geldi. Buyurun efendim.
Evet. Öncelikle bir önceki slaytta e, demin sorduğunuz e, konuyla ilgili devletin aslında e, bir e, çalışması olduğunu söyleyerek geçeceğim. E, finansman e, ihtiyacı e, arttıkça e, Exim Bank gerçekten önemli bir şeyde e, bulundu. E, şu anda sektöre ve sektörlere e, piyasa ortalamasına göre e, çok iyi sayılabilecek faiz oranlarıyla kredi sağlıyor. Şimdilik bunu çok kısa vadede, yani doksan gün, yüz yirmi günlük vadelerde sağlıyor. Sektörün beklentisi ve onların da üzerine çalıştıkları bu vadeleri yükseltmeleri durumunda bunun çok daha rahat döneceği, e, onu belirtmek istiyorum.
Biraz önce aslında istihdam ve istihdamla ilgili üretim endeksiyle ilgili iki şeyden de bahsettik. Üretim endeksindeki en önemli şey bu Temmuz ayından itibaren oluşan vergiler ve koruma önlemleriyle birlikte bir içgüdüsel içe dönük dönüş hızla başladı. Ama bu göreceli ve kısa vadede bir şey. Çünkü her perakendecinin bir maliyet yapısı var. O maliyeti dışarıdan temin ederken içeriden çok daha yüksek temin etmesi sadece geçici bir önlem olabilir. Onun orta, kısa ve orta vadede e, tekrar aynı yerlerde olacağını e, tahmin ediyoruz. Evet.
Bu son derece önemli. Bir sonraki grafiğe geçelim. Ee, sonra e, bunu evet, sanayi ciro endeksi şimdi
Sanayi ciro endeksimiz e, bu seneki artışımız yaklaşık yüzde on altılık sanayi ciro endeksinde bir e, artışımız var. Geçen sene yaklaşık yüzde otuzlara yakın bir artış e, görmüştük. Bu sene yine dikkat edecek olursanız Haziran ayına e, ne kadar kuvvetli bir artış görüyoruz. Ondan sonra bir dalgalanma ve Haziran'ın da altında ve sene sonu yüz elli nokta kırk altı. Burada şöyle değerlendirmek lazım. Sektör ihracatı çok ağırlıklı olduğu için döviz kurlarındaki artışın bu seneki ciroya bir katkısının olduğunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor.
görüyoruz.
Fakat buna rağmen